Evet, bugün hava çok güzel. Baharı hissettiğimiz harikulade bir gün ve biz Aliköy'e doğru gidiyoruz. Ne yapacağız? Bahçemizde biraz çalışma yapacağız. Soğan dikeceğiz, sarımsak dikeceğiz. Onların e, yeşil yeşil çıkan o fidelerini koparıp soframızda taze taze yiyeceğiz. Organik bir yiyecek üreteceğiz. Biliyorsunuz çarşıdan, pazardan artık parayla bir şeyler almak neredeyse imkansız hale geldi. Bütçelerimizi aşar bir vaziyete geldi. Ee, bu arada manzarayı da görüyorsunuz. Bütün ağaçlar çiçeklerini pamuk gibi açmış. Daha önce kar manzarasıyla beyazlaşan ağaçlar şimdi güzel çiçekleriyle doğayı adeta bir kelin tacı gibi güzelleştirmişler. Topraklar işlenmiş, ekilenler yavaş yavaş çıkmış ve yeşil bir örtüye bürümüş doğayı. Ee, bağımız da var. Bağımızda da kalan bir kısım vardı. O bölümü de budama işlemini gerçekleştireceğiz bugün. Yorucu bir gün olacak ama e, toprakla uğraşmak güzel bir şey. O yorgunluğa değeceğine inanıyorum. Köyümüze de girmiş bulunuyoruz. Bu köy bin dokuz yüz doksan dört iki bin dört yılları arasında idareciliğini yapmış olduğum bir köy. Ee, yaklaşık beş yüz hane ve bin beş yüz nüfusa sahip. Şehir merkezine on iki kilometre uzaklıkta harikulade şirin bir köyümüz var. Biraz daha temiz olabilir aslında ama maalesef köy yeri olunca, hayvancılıkla da uğraşınca o kadar temizlik mümkün olmayabiliyor. Ee, burası bizim Kaynanasızlar <laughs> Mahallesi dediğimiz sonradan oluşmuş bir mahalle. Hemen sol tarafımızda benim özel ağaçlandırma sahası diye Milli Emlak'tan almış olduğum ama sonradan bakılmadığı için geri aldıkları bir yer. Gördüğünüz yerde çam ağaçları var. O çam ağaçlarını Göltaş'tan ağaç söküm makinesiyle getirtip ben diktirmiştim. Hatıram kaldı. Evet, şurada pembe bir bina göreceksiniz. O pembe binada düğün salonu. Orayı da koyunlarımız da burada otluyorlar. Yeşilliği bulmuşlar. Burası futbol sahamız. Ben bildim bileli futbol sahası olacak. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından kabul edildi. Devri yapıldı ama <laughs> maalesef halen daha bir e, faaliyete geçmedi. Burası yüzüncü Yıl Atatürk Parkı. Şu anda işletmecisi olmadığı için biraz bakıma ihtiyacı var. Buraya ortaokul olarak inşa edilmişti ama sonradan yeni bir okul yapılınca anaokulu ve kreş olarak e, şimdi hizmet veriyor. Burası da bizim son durağımız olacak olan kabirlerimizin olacağı mezarlığımız. Burada değer verdiğimiz bütün insanlar burada. Allah kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah.
Bizleri cennetinde buluştursun. Bu yoldan doğru giderseniz Küçük Hacılar Köyü'ne gidersiniz. Hemen sağ tarafımızda sağlık ocağı var. Burayı yaptırmak da bana nasip olmuştu. bin dokuz yüz doksan altı yılında törende hizmete açmıştık. Evet, evimize dönüyoruz ve ben de videomu burada sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.